Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Şimdi de Aptos Coin analizi yapacağız. Anlatacağımız her şey tümüyle bize ait görüşler olup asla al veya sat tavsiyesi içermemektedir. Bu sadece bilgi amaçlı yapılmış profesyonelce bir çalışmadır. Ders niteliğindedir. Herkes kendi aklıyla, iradesiyle al ve satlarını yapsın derim. Ve bunu da oldum olası savunan biriyim. Aklınızı kiraya vermeyin arkadaşlar. Evet. Şimdi Aptos'un durumu diğer coinlerden farklı değil arkadaşlar. Bir defa görüldüğü üzere kıpkırmızı bir bulutun altında seyrediyoruz. E, Tenkan-sen ve Kijun-sen gibi iki tane on günlük ve otuz günlük ortalamaların altında olduğumuza göre düşen trendin e, kesinlikle içindeyiz. Burada bize bir dip yaptırmış dört elli üçten. Tabii bu yakın zaman dilimi içerisinde e, bir Şubat'ta bir dip yaptırmış ve ondan sonra da hafif hafif yukarıya çıkışlar var. E, Yeşiller biraz kırmızılardan daha fazla gibi görünmesine rağmen yukarıdaki bulutun baskısı altta düşüşlere neden olabilir ve olacaktır da. Evet, şimdi buraya baktığımızda buradaki düşüşlerin çoğunun doğru olduğunu görüyoruz. E, Buradaki çıkış doğru e, ve buradaki düşüşler de doğru. E, Ve bugün içinde ben açıkçası bir düşüş bekliyorum. İki e, hareketli ortalamanın otuz günlük ve on günlük hareketli ortalamanın e, onayıyla ikisi bir aynı sinyali üretiyor. Dolayısıyla burada bir çıkış bekliyorum arkadaşlar. Ayın on beşi on beş Mart bize bir çıkış sinyali gönderiyor. Bütün coinlerde olduğu gibi. Umut ediyorum yirmi beş Şubat'ta yapılanın aynısını yapmazlar. Çünkü bizim gördüğümüzü onlar da görüyor ve tep, ters manipüle ederek nasıl olsa bunlar çıkacak diye girecek diyor ve insanları yanıltıyorlar. E, siz de tereddütte kalıyorsunuz acaba ne yapsak diye. Evet, maalesef böyle bir piyasadayız. Çünkü bu piyasanın sahibi yok. E, bu e, piyasanın sahibi kapitalizm.
Net cümleyle bu. Şimdi önümüzdeki günlerde düşüşün devam edeceğini ve bu düşüşlerin on üç Nisan'a kadar, çünkü burada bitiyor otuz günlük süre, on üç Nisan'a kadar devam edeceğini söyleyelim. Ve on üç Nisan'dan sonra da devam etme olasılığının yüksek olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kolay kolay yukarıya çıkmak gibi bir niyeti yok. Bu sadece Aptos'a has bir konu değil. E, genel bir e, durum. E, nedenini birçok şeye bağlıyorlar ise de e, ben tek bir nedene, sadece Trump'a bağlıyorum. Çünkü ülkeler arasındaki e, tuhaf hareketleriyle Amerikan çıkarlarına hizmet ediyorum diye dünya dengesinden oynamaya başladı. E, bunu ben e, daha seçimler olmadan, e, bu vurulma olayları falan olmadan önceden beri kendinden alakalı kişisel fikirlerimi beyan etmiştim. E, bu beyefendi ne yazık ki bir e, devlet başkanına yakışır e, sıfatta konuşmalara sahip değil. Ama Amerikan halkı bunu neden tercih etti? Ben açıkçası e, anlamış değilim. Gerçi Amerikan halkının da çok akıllı olduğunu düşünmüyorum ayrıca. Sonra Amerikan halkı diye bir şey olmadığını da vurgulayalım. Yani bunu lafın gelişi söylüyoruz. E, dünyanın bütün milletleri var ama onlar Amerikalıyız diyorlar. E, efendim Çin kökenli Amerikalıyız, işte Japon kökenli Amerikalıyız diyorlar ve Amerika'ya sahip çıkıyorlar. Evet, şu anda yüz yirmi bin adetlik alsat yapılmış, ortalama ise beş yüz bin adet arkadaşlar. Arada üç yüz seksen bin adetlik bir hacim kaybı var. Trendimiz aşağı doğru gidiyor. E, hacim aşağı doğru gidiyor ve bu durumda da e, bize momentuma bakmak düşüyor. Momentumda eksi otuz nokta otuz beş seviyelerinde, yani sac ayağının üçü de şu anda yerinde değil. E, o zaman sac ayağını kuramazsınız. Yani yukarı yönlü bir hareket beklemek ancak kişilerin inisiyatifine, tahta yapıcısının inisiyatifine kalmış, pump yapacak, çıkaracak filan. Ki şu anda zaten çoğu coin inanılmaz zararda. Bakın sadece bir günde yüzde on üçlük bir kayıp var. Bakın en yakın tarih olan on bir Mart'taki rakam yüzde on nokta altmış altı. Bunun üzerine on üç nokta elli altıyı da koyduğunuzda yüzde yirmi dörtlük sadece on bir ile bugün arasındaki düşüşün hacim kaybı. Artık gerisini siz düşünün. R S I'ye bakıyoruz. R S I'da on beş dakikalıkta ve bir saatlikte bir long girişi yapılıyor ama güçlü olmadığını şuradaki yüzde rakamında görüyorsunuz. sıfır nokta elli sekiz artsa ne olur, artmasa ne olur?
Bakın burada bir güçlenme potansiyeli e, taşıyan mumlarımız var ama bu yeterli değil arkadaşlar. Bunun yüzde doksan dokuzlara, yüzde doksan sekizlere vurması lazım. Bunun üzerine çıkmadığı müddetçe yukarı yönlü bir hareketten bahsetmemiz söz konusu değil. Geçelim diğer grafiğe. Diğer grafikte yüzde elli sekiz giriş, yüzde kırk iki para çıkışı var. Şimdi bu yüzde elli sekiz gerçekten Aptos'tan satın mı alınıyor yoksa girilen longun eseri mi? Bakın onu burası size söyleyecek. Şu anda bu ortası yüzde elli. Bunun üzerinde şu on puanlık artışta yüzde altmış burada bir değer kaybı var. Yani yüzde altmış spot satış var. Diğer yüzde kırkına bakıyoruz. Diğer yüzde kırkı ise sadece al ve sat. Büyük oyuncular neredeyse, bakın neredeyse demeyeyim, tam tarih vereyim. on dokuz Aralık'ta en son kaybolmuşlar. on dokuz Aralık'tan bu tarafa büyük oyuncunun esamesi okunmuyor. Neden esameleri okunmuyor? Onlar bir şeyleri haber alıyor ama biz hiçbir şey haber alamıyoruz. İşte aramızdaki fark bu. Adamlar botları, yapay zekaları kullanıyor. Biz hiçbir şey kullanamıyoruz. Çünkü bizim yapay zekaya verecek paramız yok. Bakın TradingView'in şuradaki otuz beş tane analizini yapabildiğim, sadece beş sayfasını açabildiğim indikatörlerin ücretini benim üyelerim kendileri reysen ödüyor. Yani ben kendilerinden ücret almıyorum. Bunlar reysen ödüyor. Yani düşünün, biz kimsenin parasının üzerinde tahakküm kurmuyoruz. Biz kimseye şunu alın bunu satın demiyoruz. Emekli maaşıyla yaşamaya çalışan e, sade bir vatandaşız. Hepsi bu kadar. Evet, long pozisyonu hafiften yukarıya doğru baş kaldırmışsa da bunun güçlü olmadığı buradaki zaten bakın iki düğüm arasını görüyorsunuz. Burada da yukarıdan aşağıya dik bir eğilim var. Bu da short'un çakıldığını gösteriyor. Ama bir bakmışsınız saat beşten sonra Amerikan piyasası açıldı mı bakmışsınız bu long aşağıya, short yukarıya doğru vurmaya başlamış. Çünkü hafta sonu giriyor. Ee, mümkünü var mı sizce hafta sonunda çıkaracaklar? Evet. Şimdi buraya baktığımızda bize bir dönüş olup olmayacağına dair bilgi verilecek en güzel grafik burası arkadaşlar.
Şimdi bu grafik bize diyor ki benim burada dönüş yapabilecek bir gücüm yok. Ben bir defa aşırı satış bölgesindeyim. Buradan çıkmaya çalışıyorum. Bu aşırı satış bölgesi dört elli altıda bitiyor. Alt tarafa doğru giderse ben iki doksan yedilere kadar, iki seksenlere kadar giderim diyor. Ortadaki çizginin üzerinde yeşil bir mum kapanışı ve ardından alt osilatörde bu şekilde yeşil bir yuvarlak ve yukarı doğru bir çizgi sıfırın üzerine çıkmadığı müddetçe yukarı yönlü bir çıkıştan bahsetmek mümkün değil. Şu gördüğünüz indikatör, burada bakın üç tane indikatör var. üç indikatörün üçü de birbirine mükemmel çalışır. Anlık düşüşleri ve yükselişleri kullanan e, muhteremler insanları rahatlıkla manipüle edebiliyorlar. Ayın on üçünde burada bize bir e, tahmin vermiş indikatör. Demiş ki ben ayın on üçünde on üç Nisan'da yüzde dört nokta elli altı pardon dört dolar elli altı sente kadar düşebilirim demiş. Bunlar Fibonacci seviyeleridir arkadaşlar. Bunun tepesine dokunduğu an geri gelir. Buranın altına dokunduğu zaman geri gelir. Yani bunlar dip taban seviyeleri temsil eder. Öyle söyleyelim. Evet. Şimdi buradaki baskı gücüne baktığımızda yüzde seksene yirmi oranında olduğunu görüyoruz. Burada en üst ve en dip seviyeleri veriyor. dört otuz beş en dip seviye. En üst seviye ise on beş dolar otuz dört sent. Yani biz on beş dolar otuz dört sentten on beş dolar, şey beş dolar yirmi bir sente inmişiz. Burada kayıp net üç x arkadaşlar. Çıkışın şurada yüzde yirmilik çıkışın gücün hiçbir şey ifade etmediğini, bir defa güçlenebilmesi için yüzde altmışların, yetmişlerin hatta yüzde seksenlerin üzerinde seyretmesi gerekiyor. Bunun için de sekiz dolarları görmesi gerekiyor. F M I kırmızı kanal içinde yatay trendde, buradan hiçbir şey beklemiyor. Ee, burada da anlayan osilatörü sıfırın üzerine, e, tamamen park etmiş. E, kırmızı da sarı çizgiyle neredeyse eşit seviyelerde, bu net bir sat sinyalidir arkadaşlar.
Ha, bu şu anlam çıkmasın. Yani e, satın anlamında değil. Ben indikatörün söylediğini söylüyorum. Evet, şimdi burası Elliott Wave dalga teorisidir. E, iki dalga teorisi üretir. Biri iç dalga, biri dış dalga. Daha Türkçesi bu dalgalar aynı zamanda iç ve dış trendleri ifade eder. Kısa kırılmalar iç trend, uzun kırılmalar ise dış trendi e, anlatır. bir, iki, üç, dört, beş dış trend için bize verdiği rakamlardır. İç trendler ise bakın görüyorsunuz buralarda vermiş ama buralarda vermemiş. Nedenini bilmiyorum. Çalışma tarzından olabilir. Bakın burada bir sonlandırma gelmiş. Demiş ki artık burada ben bir tepe yaptım. Buradan aşağı düşeceğim demiş ve buraya kadar inmiş. Sonra burada bir sonlandırma yaptım demiş. Yukarıya çıkacağım demiş, çıkmış. Görüyorsunuz değil mi? Sonra tekrar ben bir düşüş yapacağım demiş. Bakın üçüncü dalga boyu beş dalga boyundan daha yüksek olduğu takdirde yukarıya çıkış var demektir arkadaşlar. Bakıyoruz. Birinci dalga boyu, üçüncü dalga boyu bakın hayli yüksek. bir, iki ve üç. Doğal olarak burada bir düzeltme hareketinden sonra burada zirveyi yapmış. Yani üçüncü dalga boyu bize kendini ispatlamış. İç trendlerde yakın zaman dilimleri içerisindeki hareketleri gösterir. Burada hem dış trend hem iç trend bize şurada bir dün için sonlandırma yaptığını, buradan er veya geç yukarı yönlü bir hamle yapılacağını gösteriyor. E, hamlenin ne, ne kadar gücü olacağını bize burada göstermez. Ama bizim e, kendi ürettiğimiz teorilerimiz var. E, öncelikle beş altmış beşi görebilir diyoruz. Tabii bu bir direnç noktası aynı zamanda. beş yüz yetmiş dokuzu görebilir diyoruz. Ve altı on sekizi görebilir diyoruz. Ve nihayetinde e, ilk kırılım noktası olan altı seksen biri görebilir diyoruz. Daha sonrasında bunlar sırasıyla bakın burada Elliott Wave'in e, dış dalga trendini gösteren yedi nokta sıfır üçünü gösterir. Aslında bize diyor ki buraya kadar bir dönüş ben olmam diyor. Ama burada seviye on dolar yetmiş bir sent. Yani buradan ancak gelirim güçlü şekilde bir yukarı vurduramazsam buralardan geriye gelirim diyor. Ama buraları aşması kaydı şartıyla. Bakın buralarda çok ciddi direnç seviyelerimiz var. yedi seksen iki, sekiz yirmi bir, sekiz yetmiş dokuz, dokuz yirmi beş, on otuz beş. Bakın bunlar hepsi birer direnç seviyesi. Aynı zamanda e, Elliott Wave dalga teorisine göre insanların psikolojik hareketleri ne göre bunlar çiziliyor arkadaşlar. Eskiden elle çiziliyormuş. Şimdi artık bunları algoritmalarla çiziyorlar ve otomatik çiziyor. Yani hata payı sıfır. Ve en doğru çizen ve piyasada adından söz ettiren en güçlü firmalarla çalışıyoruz. Bakın burada dört elli üç bize e, teorinin birleştiği e, dört tane kırılımın birleştiği noktadan itibaren e, taban seviye olduğunu gösterdiği yerdir burası. Şurası. Bu da üç Şubat'ta oluşmuş arkadaşlar. Ve burada sonlandırma gelmiş. Sonra e, iç kırılmalar ve dış kırılmalar olarak iki hareket yapmış. Burayı bir olarak kabul ederiz. Burayı iki, üç. Yani bu üçüncü hareket buradaki şu tepenin üzerine çıkması halinde yedi sıfır sekize çıkması halinde burada yedi seksen iki ve hatta dokuz doksan bire kadar çıkma şansı var arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Hani hep hedef soruluyor ya, aslında tabii e, şimdi o sorulan hedeflerle bu size bahsettiğim hedef arasında bir fark var. Her ikisi de hedef sıfatında olsa da bu daha önce yaşamış olduğu bir nokta. Hiç daha önce görmediği bir yerlere tabii ki Elliott Wave dalga teorisi bir hedef koyar ama ne kadar gerçekleşeceği şüphe götürür. O yüzden zayıf ihtimaller üzerinde konuşmaktansa güçlü ihtimaller üzerinde konuşmayı her zaman yeğlemişimdir. Bakın burada trendin gücünü ölçen bir osilatörümüz var. Bu bize yüzde eksi yüzde kırk dokuz gücünde bir kırılım yaptığını gösteriyor. Ee, bunun bir defa en azından pozitif, yani buranın yeşil yüzde altmışlarda yetmişlerde olması lazım yukarıya çıkabilmesi için. Şu andaki durum bu. Evet, sıfır nokta elli altı korelasyon seviyesi. Bunun anlamı da şudur. E, dolar, euro gibi birbirinin karşılaştırmaları burada da Bitcoin'den e, altcoin'ler arasında oluşur. Bitcoin'in değeri her zaman birdir.
Altcoin'lerin değeri de Bitcoin'in karşısındaki yaşadıkları değer kaybından ölçülür. Buradaki değer kaybı da sıfır nokta kırk dört. Bayağıca ciddi bir e, korelasyon kaybı var. Bu da değer kaybı yaşatıyor arkadaşlar. Evet. Bu yeni bir indikatör ve bir osilatör. Bakın aşağı doğru nasıl gidiyor. Net biçimde görüyorsunuz. Ve şurada gördüğünüz sıfır çizgisinin altına düşmüş bir sinyal görüyoruz. Bir defa bunun bunun üstüne çıkıp şu şekilde yeşil bir bölge oluşturması gerekiyor arkadaşlar. Negatif divergence'i, yani bir uyumsuzluk durumunda, negatif uyumsuzluk durumunda bir düşüşü, pozitif uyumsuzluk halinde bir yükselişi olacağını bilin. Bununla alakalı videolar var, izleyin. Eğer pozitif bir hareket olacaksa burada yukarıda yeşil karecikler oluşur. Negatif bir hareket oluşacaksa burada altta kırmızı hareketler oluşur arkadaşlar ki ne kadar koyulaşmış görüyorsunuz. Artık derinleşmiş bir e, düşüşten bahsediyoruz burada. sekiz Mart olarak gösteriyor buradaki düşüşü. Evet, ısı haritasına bakacağız. Isı haritasında yeşillerin gittikçe çoğaldığını görüyoruz ama ara ara serpiştirilmiş yüzlerce indikatör var. Tabii hepsini görmek mümkün değil. otuz üç bin tane coin var. Bunların yüzde kaçı çıkıyor, yüzde kaçı iniyor bilmek mümkün değil. Eskiden Afrika'da erken kalkan kabileler ihtilal yapardı. Burada da bu sektörde de erken kalkan coin çıkartıyor arkadaşlar. Böyle saçma sapan bir piyasadayız. Ve maalesef Türk insanı da nerede sıfır bol coin var, onların içerisine gidiyor. Yani ben de bunu bir türlü anlamlandıramıyorum. Neden böyle oluyor? Bunu da anlamak mümkün değil. Bakın seksen binle seksen üç bin arasında gidip geliyor. Bir oyalanma var. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Yani bir testere dişi formasyonu uygulanıyor. E, yetmiş altılı seviyelere inebiliriz. yüz bin üzerinde tutunmadığımız müddetçe de e, bizim yukarı çıkma şansımız çok fazla, yukarıda daha Türkçesi tutunma şansımız fazla yok. Şimdi bakın altmış milyar civarında sürekli bir para girişi var. Asıl buradan çıkan parayı kimse hesaplamıyor. bir trilyon yüz milyar dolar sadece totalden çıktı. Yani ilk yüz yirmi beş coin'deki para kaybı bir trilyon yüz milyar dolar. Dehşet bir rakam.
Total ikiden ve Total üçten çıkan paraları da toplarsak yaklaşık iki trilyon dolara yakın totallerden para çıkmış arkadaşlar. Pekala, bu para neden çıktı? Neden Tesla, Elon Musk'ın Tesla firması yüzde elli değer kaybetti? Neden Nvidia çok ciddi bir şekilde değer kaybına uğradı? Bunlar teknoloji şirketleri arkadaşlar. Ee, Çinlerin, Çinlilerin yeni yapay zeka modellemesi Amerika'yı hayli korkutmuş durumda. Şimdi bir de yapay zekalarla uğraşacağız. Eğer bu sektörün içerisine sokarlarsa bu işin iyiden iyiye cılkı çıkar ki ben zaten sokulduğu düşüncesindeyim. Çünkü ben böyle bir rezillik hayatımda görmedim. Sürekli modellemeler yapıyorlar. E, efendim iki bin yirmi birdeki hareketlere benziyor. Yok iki bin yirmi ikideki hareketlere benziyorlar. Arkadaşlar döngüsel hareketler vardır. Ama her zaman yüzde yüz uyacak diye bir kural var mıdır? Yoktur elbette. Yani konjonktürel olaylar vardır, değişimler vardır. Ülkeler arasındaki ilişkilerde farklılıklar vardır. Dünya bir dakika yerinde durmuyor. Yani bunların hiçbirine bakmadan sadece döngüsellikten bu işi çözmeye kalkarsanız bu iş yürümez. Neden? Toplamda dört trilyon para çıktı. Bunun izahını istiyoruz. Aslında bunun izahı belli. Daha adam başa gelir gelmez orasını ilhak edeceğiz. Burası bize katılacak. Yok Kanada elli birinci eyaletimiz olacak. Ee, Ukrayna başkanını azarlar. Niye kravat takmadan karşıma çıktın der. Bilmem ne der. Yani kendini kral ilan eder. Ne oluyoruz arkadaş? Ne oluyoruz? Bunlar dünyanın hakimi falan mı zannediyor acaba kendini? Veya böyle bir niyetleri mi var? Valla Trump'ı bedava öldürmeye çalışmıyorlar. Ee, ben size söyleyeyim, eğer derin devletten çatışmaya girer ise Trump büyük bir ihtimalle bir suikasta kurban gider. Ben söyleyeyim. Yani bu işler çocuk oyuncağı değil. Amerika'nın geçmişinde bu hareketler hep var. Ee, ve her şeyi kökten sarsabilecek olaylar ki e, ikiz kulelerin vurulduğu zamanın bir iki gün öncesinde borsadan çıkmıştım. O gün e, şirkette çalışan kardeşlerimiz E, çığlık çığlığa odama geldiklerinde televizyonlu bir odamız vardı. Oraya gittik. E, baktık ki ikiz kulelere uçaklar çarpmış. Ben borsanın counter'ına baktığımda borsanın counter'ı o zaman e, kesiciler falan da yoktu. Öyle yüzde on düştüğünde kesmiyordu. Yani nasıl geriye işliyordu inanamazsınız. Tabii bilmeyenler, ne olduğunu bilmeyenler üzerine atladı ve belki de yıllarca işin içinden çıkamadılar. Evet. O yüzden hep derim, ne olursa olsun kar edildi mi çıkacaksın arkadaş. Yoksa daha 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 derseniz Dimyat'a giderken evdeki bulgurdan da olursunuz. Benden söylemesi. Herkese mutlu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.